Çok susadım ya. Gideyim de bir su içeyim. Aa, bu odanın ışığı niye açık ya? Ben Ali Aras'ı uyutmuştum en son. Ali Aras. Aa, oğlum sen ne yapıyorsun bu saatte? Ali Aras saat kaç anneciğim, sen ne yapıyorsun orada? Ali Aras saat üç. Sen ne yapıyorsun? Oğlum beni duymuyor musun? Ali Aras. Tövbe bismillah. Ali Aras korkutma beni, ne oldu? Ali Aras neye bakıyorsun?
Anne.
Anneciğim cevap versene, ne oldu?
Anne ben sıkı değildim burada.
Nasıl Squid Game'i gördün? Saçmalama anneciğim.
Sıkı değil.
Bu saatte Squid Game'in bizim evimizin önünde ne işi var? Anneciğim saat üç, üç. Sen uyuyordun. Sen bunun için mi kalktın?
Ben sesle duydum, uyuyamadım.
Anneciğim nasıl sesler duydun ya?
Gel, gel.
Ne yapıyordu Squid Game?
Öğretmenim sabah, sabah okula gitmeyeceğim, avucumu yiyeceğim, avucumu yiyeceğim, okula gideceğim.
Anneciğim sen Squid Game'i gördükten sonra kafayı mı yedin? Ne yaptın ya?
Anne sıkı ben dersi mi? Zaten Allah sana, sana kabul et.
Anneciğim gece üçünde Squid Game'in bizim evimizde ne iş var? Daha bir de Squid Game gelsin diyorsun ya. Hem neredeydi bu Squid Game? Göster bana, ben bir şey göremiyorum burada.
Anne üstüne atlalım şuradan.
Hani bir şey yok. Ali Aras burada kimse yok.
Anne üstüme
Ali Aras sen beni kandırdın mı?
Numarası sıkı beydim.
Anneciğim nerede gördün? Ben kimseyi göremiyorum ki.
Anne.
Baksana burada kimse yok.
Neredeydin?
Aa, Ali Aras kimse yok ama.
Danona, danona, danona.
Ya Ali Aras beni korkutma ya. Nerede bu Squid Game? Göstermiyorsun da, yok burada kimse.
Çamaşır da acaba.
Camımı açayım. Camı açarsam görebilir miyim?
Evet.
Dur bakalım, açayım ben şu camı bir.
Anne bak bak, bu gördün mü burada?
Aa anneciğim gerçekten Squid Game kızı. <gasps> Bu kızın bu saatte ne işi var ya? Ay gecenin saat üçünde bizim evimizin önüne gelmiş Ali Aras bu. Baksana oğlum hareket edip edip duruyor ya.
Anne nereye?
<gasps> Yürüyüş mü yapıyor? Ne yapıyor bu Ali Aras?
Hadi de.
Anneciğim gel deyip deyip durma ya. Şimdi bir de bizim sesimizi duyar da evin içine gelir ya. Gelmesin, sus. Uyuyacağız biz. Ya Ali Aras ya tuhaf tuhaf hareketleri var oğlum, baksana.
Anne de bir suyalım ya.
Anneciğim baksana Squid Game kızı hareket edip edip duruyor ya.
Allah.
Gitmiyor evimizin önünden. Bir şu camı kapatalım. Şu perdeyi de çekelim.
Anne şunu atayım mı?
Hey yat anneciğim yat çabuk. Squid Game kızı şimdi bizim ışıkların açık olduğunu görürse odaya girer. Çabuk çabuk uyu. Ali Aras bak sakın ses çıkarma, tamam mı? Zaten kapının önünde. Şimdi gelir yanımıza. Ali Aras şımarma diyorum sana, uyu diyorum, uyu. Oğlum bak ışıkları da kapatacağım. Eğer ışığın açık olduğunu görürse evimize gelir diyorum. Niye anlamıyorsun? Ali Aras oyun mu oynuyorsun? Yoksa sen Squid Game kızının evimize gelmesini mi istiyorsun?
Evet.
Nasıl evet? Hayır diyorum, hayır. Ben şu ışığı kapatayım da ışığın açık olduğunu görmesin en iyisi.
Evet, evet.
Ali Aras kapı çaldı. Evet kapı çalıyor. <gasps> Ali Aras ya ben sana dedim şu ışığı kapat ya. Gecenin üçünde ya Squid Game kızının bizim evimizde ne işi var oğlum ya? Gideyim de bakayım Squid Game kızı mı gelmiş gerçekten.
Hemen gidiyorum içeriye.
Ay burası çok karanlık. Bir şey gözükmüyor. Ali Aras ne yapsak anneciğim ya? Ali Aras, <gasps> Ali Aras Squid Game geldi. Yoksa içeriye mi girdi anneciğim? Ne yapacağız şimdi Ali Aras? Ali Aras diyorum Ali Aras. Bana bak Squid Game kızı mı geldi? Oğlum ne oluyor sana? Ali Aras. Ali Aras nereye kayboldu ya? Ali Aras gitti. Ali Aras nereye kayboldun sen gecenin üçünde? Ne yapacağım ben? Nasıl bulacağım seni? Nasıl bulacağım ben Ali Aras'ı bu saatte ya? Öf kapıda tekrar çalıp çalıp duruyor. Ne yapsam kapıyı mı açsam? Hii, kapıyı açınca Squid Game kızı geldiyse Ali Aras'ın yerini öğreneyim ben en iyisi. Oho merhaba. Ben geldim. Sizin ışıkların açık olduğunu gördüm. O yüzden evinize geldim. Ya Squid Game kızı senin ne işin var bu saatte burada ya? Ay gecenin üçünde bizim kapının önünde ne geziyorsun sen ya? Herkes uyuyor. Şimdi senin sesine uyanacaklar. Öf bir şey olmaz ya. Ne olacak işte yanınıza geldim. Hem çocuklar beni gördüklerine sevinirler. Sen boşu boşuna canını sıkma. Ya Squid Game kızı hemen git buradan ya. Hem ben niye kapıyı açtım biliyor musun? Ali Aras kayboldu. Nerede Ali Aras? Yoksa sen mi bir yere götürdün? Doğru söyle. Hmm, bir düşüneyim bakalım. Belki de Ali Aras benim yanıma gelmek istemiştir. Senin elinden kaçıp. Ya Squid Game kızı öyle iş olur mu ya? Gecenin saat üç Ali Aras'ın uyuması lazım. Yarın okulu var. Babası evde. Ben ne diyeceğim? Ali Aras ortadan kayboldu mu diyeceğim. Öf, abartma abartma. Ali Aras'la sadece biraz oyunlar oynamak istedim yahu. Hem buraya kadar geldim. Ali Aras'ın odasının ışığının açık olduğunu da gördüm. Ali Aras'ı görmeden mi gideyim buradan? Squid Game kızı hemen hemen Ali Aras'ı neredeyse hemen buraya getirmen lazım. Sen de git evimizden. Bak saat kaç olmuş ya. Git evimizden diyorum sana. Öf, hayır dedim ya, hayır. Hem benim karnım çok acıktı. Mutfak neredeydi ya? Burada mıydı? Gideyim de bir şeyler yiyeyim. Of, gece de saat üç olmuş. Tabii ki de karnım acıkır bu saatte. Ya Squid Game kızı hayır sakın mutfağa girme. Işığı açma. Şimdi herkes uyanacak senin sesine ya. Git hadi hemen evimizden git. Ya hayır diyorum sana, hayır. Karnım acıktı. Bana bir şeyler vermezsen gitmem. Ağlama dur tamam dur. Sana bir şeyler vereceğim. Ne versem ben sana ya, ne versem bilmiyorum ki. Dur bekle burada, sana bir şeyler alıp geleceğim.
Öf, çok sıkıldım ya beklemekten. Karnım da acıktı. Hadi gelmiyorsan ben giriyorum mutfağa.
Tamam al al bakalım al. Al sana elma getirdim.
Bak elmanın tadı çok güzel. Karnını da doyurur. Al bakalım. Şimdi bunu ye. Hemen git Ali Aras'ı da gönder bize. Tamam mı? Hmm, bir bakayım bakalım. Hmm, tadı güzel mi? Sen şuraya bırak da ben alayım da düşünürüm Ali Aras'ı da göndermeyi. Acele etme işte biraz. Tamam bırakıyorum dur. Dur şuraya bırakayım da sen al da hemen git. Hmm, hemen alayım şu elmamı da gideyim. Hmm, galiba karnım doydu biraz. Hadi ben gidiyorum. Nereden gitsem ya? Kapıdan mı gitsem, balkondan mı gitsem? Neyse şu kapıyı açayım da gideyim ben. Dur Squid Game kızı dur. Bak Ali Aras'ı göndereceksin tamam mı? Gecenin saat kaç olmuş? Lütfen Squid Game kızı hemen Ali Aras'ı yanıma gönder. Bye bye. Görüşürüz. Squid Game gitti. Ama Ali Aras gelmedi. Of ne yapacağım ben? Nereden bulacağım bu Ali Aras'ı ya? Dışarıda çıkamam ki bu saatte korkarım ben. Ne yapsam? Nerede acaba bu Ali Aras ya? Gittiğimde odaya bakayım. Ali Aras burada. Ali Aras uyuyor. Ama Ali Aras... Ali Aras sen ne zaman uyudun anneciğim? Ali Aras. Ali Aras. Ali Aras. Oğlum uyansana. Ali Aras. Ali Aras diyorum. Ali Aras çabuk aç gözünü ya. Ali Aras.
Anne dedi ya dedi dedi ne ya?
Ali Aras Squid Game kızı seni nereye götürdü anneciğim? Ne gecesi?
Ya anne dedi.
Anneciğim ne git? Squid Game seni nereye götürdü diyorum.
Diyorlar.
Rüya mı görüyorsun? Anneciğim ne diyorsun sen? Squid Game bizim evimizin önüne gelmedi mi? Seni alıp götürmedi mi?
Ne su köpeğisi ya? Ben dedim uyuyacağım ya.
Aa, Ali Aras sen hatırlamıyor musun? Buradaydı anneciğim, kendi gözlerimle gördüm. Aa, uyuyor bu. Neyse Ali Aras sen uyu şimdi. Ben sabah sana sorarım bunun hesabını Ali Aras. Uyumaya bak ya şımarık.